Var efendim, sürekli eğitim programları var, seminerler var, İstanbul'daki kültürel bir takım faaliyetler var gördüğüm kadarıyla oldukça geniş bir yelpazede etkinlikler var.
Kültürel geziler var.
Bunlar sosyal alanda yaptıklarınız, sosyal sorumluluk alanında yaptıklarınız.
Toplumsal sorumluluk anlamında tabii burada bulunmamızın nedeni olan Burs Havuzu Çalışma Grubu belki de en kapsamlı, Türkiye'nin bir yarasına parmak basan grup. Ama bunun dışında da örgütlenme, insan kaynakları, yayın kurulu bunlar faaliyette bulunuyor. Fakat burs havuzuna geldiğimiz zaman 97 yılında sevgili kurucumuz Murat Argun'un bir akşam arkadaşlarını toplayarak hadi arkadaşlar bu işe başlayalım demesiyle başlamış bir çalışma grubudur. İlk başta sadece 4 öğrenciye burs veriliyordu.
Şimdi
Şimdi 420 öğrenciye burs veriliyor.
ne kadar heyecanlı.
İlk başta sadece 11 burs veren kişi vardı. Şimdi 720 kurum, 720 kişisel burs, 20'ye yakında kurum var. Toplanan para ilk başta son derece cüziydi. Öğrencilerin isteklerine nasıl cevap veririz kaygısı içindeydik. Şimdi yıllık bütçemiz yaklaşık 450 bin YTL oldu. Tabii burada burs verenlerin hepsinin gönüllülük esasına dayanarak verdiğini hatırlatmakta yarar var.
Zaten bursun kavramı bu.
Bütün kurumlar, bütün kişisel burslar hepsi Türkiye'nin koşulları ne olursa olsun, ekonomik değişimler nasıl olursa olsun bu burs verme yetilerini kaybetmediler. Bu da çok önemli bir şey. Yani çünkü süreklilik sağlanıyor.
Sürekliliği onlarla kazandık.
Bunu oturtmak zor olmuştur çünkü Türkiye'de iki nedenle sivil toplum örgütleri, bu arada ekranda efendim örneğin Türk Halk Müziği atölye çalışmalarından dernek içinde yürütülen görüntüler de görüyorsunuz. Bu genç çocuklarımız ODTÜ'lü olabilir de olmayabilir de, dediğimiz gibi sosyal çalışmalar, herkese açık çalışmalar İstanbul ODTÜ Mezunlar Derneği çatısı altında. İki nedeni var. Bir, Türkiye'de sivil toplum örgütleri zaman zaman belki de çok sık suistimal edildi ve kamuoyunun bir endişesi var. Bu paraları kim topluyor, bu paralar nereye gidiyor? Şeffafsınız değil mi Mehika Bulut? Kataloğunuzda görüyoruz, denetim alıyorsunuz.
Denetim alıyoruz. Her sene denetimden geçiyor.
Bunu açıklayalım izleyicilerimize. Yani bu paralar nasıl geliyor size, nasıl dağıtıyorsunuz, bursiyerlerinizi nasıl seçiyorsunuz? Varsa endişeler, varsa kaygılar, onları gidermek adına bunların açıklamalarını sizden duyalım.
Bursiyerlerin seçim kriterinde üniversiteden okuyan, ODTÜ'de okuyan kardeşlerimize burs vermek imkanımız var. Onların haricinde başka gruplara burs ulaştırma şansımız yok.
Cem Bey, siz yardımcı olur musunuz Melike Hanım'a lütfen? Mikrofonunuzu takalım.
Burs ulaştırma şansımız yok.
Öbür türlü. Öbür türlü. Öbür türlü. Bakın oradan tutacaksınız. Evet. Hayır, ben yardımcı olayım. Evet, canlı yayında oluyor böyle şeyler efendim.
Evet, başardık. Buyurunuz, devam edin lütfen.
Öğrencileri üniversitenin seçimine bırakıyoruz öncelikle. Çünkü burs ihtiyacında olanlar üniversitenin bilgisayar sisteminde, web sayfasında da görülüyor. Kendileri müracaatlarını yapıyorlar, özlük formlarını dolduruyorlar. Özlük formları
Sizin internet siteniz üzerinden bursiyer adayı olan kişiler size başvurabiliyorlar.
bize başvurmuyorlar.
Size nereye başvuruyor?
Biz direkt üniversiteye girdiklerinde üniversiteye müracaat ediyorlar.
Anladım. Peki.
Üniversitenin web sayfasından müracaatlarını gerçekleştiriyorlar.
Gerçekleştiriyorlar.
Elektrik ortamda değerlendirmeleri yapılıyor. Daha sonra üniversitenin uygun gördüklerini ön incelemeyi onlar yapıyor. Biz İstanbul'dan gidip oradaki kardeşlerimizi seçme seansında çok başarılı olamayız.
Anladım. Çok daha belki de sağlıklı bir model oluşturmuşsunuz.
Merkezi ve kontrolü daha...
Merkezden geliyor size isimler. Yani öğrenci işleri ODTÜ'nün ya da rektörlük burs başvurusunda bulunan kişilerin size gönderiyor. Gücünüz yettiği kadarına tabii ki ulaşabiliyorsunuz.
Evet, bize iletilen öğrencilerden bizim öğrencilerimiz de gidip bir göz temasında bulunuyoruz. Bizim bursiyerimiz olabilecekler mi, olamayacaklar mı diye.
Tanışıyorsunuz potansiyel adaylarla.
Çünkü evet,
Peki.
bundaki gerekçemiz de biz onlardan bir şey istiyoruz.
O da
O da bizim yaptığımız gibi onların da başkalarına, daha başka çocuklara ellerini uzatmaları, birlikte bir şeyler üretmeleri.
sosyal sorumluluk projelerinde yer alma.
Evet, bu sosyal sorumluluğa adapte olabilecek kişileri biz bursiyer olarak almaya çalışıyoruz.
Onlardan biri de karşımda oturuyor, Nilay Erim. Nilay, hangi bölümdesin? Kaçıncı sınıftasın?
Ben bilgisayar öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi 4. sınıf öğrencisiyim.
Mezun olmak üzeresin.
Evet, son dönemim benim, çok üzgünüm.
Ne kadar süredir İstanbul Mezunlar Derneği'nin bursiyerisin?
Okula başladığımdan beri ben bu hem projelerde hem de köprü grubunda, birazdan da bahsedeceğiz galiba, aktif olarak üyesiyim ve Melike ablanın da bahsettiği bu projelerde bulunuyorum.
4 yıldır. Nereden geldin? Hangi ildensin aslında?
Ben İstanbulluyum. Kendim de İstanbulluyum, evet.
İstanbullusun. ODTÜ'yü kazandın ama imkanların yetersizdi.
ODTÜ'yü kazandım. İmkanlarım yeter.